Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft 1.17 Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle doğru hatırlıyorsam geçen video biz bir end yağması yapmıştık. Bayağı bir materyal topladım ama onları kullanma fırsatım olmadı ne yazık ki. Hani bir düzenleme fırsatım falan olmadı. Öncelikle yakın zamanda giriştiğim bir projeden bahsedeyim ben size. Buranın dizaynını falan göstermiyorum. Göstermedim daha doğrusu hiçbir videoda. Ama yakın zamanda göstereceğim. Burayı böyle bir yer yaptım. Burayı bayağı bir kazdım. Bunun altında biliyorsunuz bizim yılbaşı özel canlı yayınımızda bir tane buz tapınağı yapmıştık. Bu buz tapınağının altını kazdım ve bu şekilde yerler yaptım. Buralarda ne olacak? Burada bir sandık odamız var. Otomatik sandık odası yapma fikri şu anda bana gereksiz geliyor. Hani daha doğrusu bu süreçte yapmayacağım. Yaparsam artık böyle serinin ileriki bölümlerinde yaparım. Şu anda pek ihtiyacım yok sandık odası temasına. Buralarda şimdilik böyle malzemelerimi koyabildiğim kadar koydum. Daha çok var. Hani daha burayı düzenleyemedim. Çünkü deri sıkıntısı yaşıyorum. İnek farmında ufak bir sıkıntı yaşadım. Benim artık eski mottomdan biraz uzaklaştığımı fark ettim. Yeteri kadar yapmıyorum. Haddinden fazla yapıyorum. Eskiden diyordum kendi kendime ya abi yeter bunlar, ne gerek var falan filan, öyle olmuyor. Serinin başlarında bana haddinden fazla bir şekilde yeterken serinin hani şu anki dönemlerinde ciddi anlamda beni çok zorluyor. Şimdi diyeceksiniz bu kadar mı karpuz toplayabildin, o kadar döndü? Yok. Bunları ben böyle ticaret yaptım. Şey elde edebiliyorum. Biliyorsunuz çiftlikçi köylülerle, çiftlikçi ne ya? Çiftçi köylülerle zümrüt elde edebiliyorum. Ve ben dedim ki ya biz zümrüt elde etmek çok zor. Hani aslında zor değil. Sadece uğraştırıcı ve benim de aklımda yeni bir proje var. Şu gördüğünüz denize devasa bir köylü işletmesi yapacağız. Devasa. Ama bunu bir dahaki bölümlerde yapacağım. Bu mantık nasıl işleyecek? İşte şöyle bahsedeyim. Buradan birkaç tane köylü yanıma alacağım. Ve o denizin ortasındaki yerde çiftleştirmeye başlayacağım. Ve her birinin kendine ait bir alanı olacak. Kitapçı köylülerin upuzun olacak. İşte çiftçi köylülerin upuzun bir alanı olacak. İşte ne var başka? Sana ne oldu? Sen ölmüşsün lan. Benim burada demirim vardı sanki daha önce. Şöyle iki tane alayım. Burası bizim köylü otelimiz olacak. Burada gene böyle köylerimiz falan olacak. Ama bir tane devasa bir köylü alanı yapacağım. Onun için işte ben de şeyi bekliyorum. Şu benim bu videoyu çektiğim gün benim hemen yani video yüklediğim gün benim çok zor bir sınavım var. Ona çalışıyorum. Onun için şu an ona vakit ayıramadım. Ama yaklaşık bir haftaya bu projeye başlayacağız. Bayağı güzel bir proje olacak yani devasa çember şeklinde bir alan. Bu arada bu bölüm ne yapacağız? Zaten thumbnail'da gördünüz. Bir izleyicim bana zamanında demişti ki abi uçan bir ada yap. Güzel fikir. Çok güzel bir fikir. Peki diyeceksiniz abi bizim dediklerimizi niye yapmıyorsun? İki sebebi var. Bir, her şeyin bir zamanı var. Hani eninde sonunda dediklerinizi yapacağım. Eninde sonunda yapacağım. Peki diyeceksiniz peki niye ilk önce onu yaptın? Bir ihtiyacım olduğunu düşündüm. Diyecek uçan adanın neye ihtiyacı olacak abi? Sizce hani ben burada yaptığım her yapının bir anlamı var değil mi? Mesela bunun altında şeker kamışı farm var. Burada işte şey var. Bal kabağı falan var. Peki uçan adayı niçin yapabiliriz?
AFK noktası. Abi bir AFK noktasını uçan bir ada şeklinde yapmak çok güzel olur. Orası bizim AFK noktamız olacak. Orayı o şekilde dizayn edeceğim. Burada herhangi bir şey yok. Gelip gelip dolaşıyorum nedense. Bir de Discord grubunda Survival serisi önerileri kısmına yazmadığınız takdirde ben onu yapamam. Çünkü ben hepsini bir sayfada görmem gerekiyor. Şimdi biriniz bir video yazıyor. Mesela atıyorum Survival 20. bölüme yazdınız. Abi benim o öneri 20. bölüme kadar bakmam gerekiyor. Tabii öyle aşağıdan yukarı. Ama Survival serileri kısmına yazarsanız ben direkt önüme çıkıyor. Ve toplu bir şekilde gördüğüm zaman ha bak bu güzel fikir, bunu yapabilirim diyorum. O yüzden mümkünse Discord grubumuza gelin. Orada Survival serisi önerileri kısmına yazın. Ben de sizin dediklerinizi yapayım. Her şeyin bir zamanı var. Eninde sonunda yapacağım. Ama öncelikler daha önemli. Bu arada doku paketini güncelledim. Farklı bir doku paketi kullanıyorum şu anda. Hani şöyle söyleyeyim. Yine Vanilla Tweaks şeyini kullanıyorum, sitesinden yaptım ama bir farkı var. Halılar daha düzgün gözüküyor. İşte şurada observerların yönü gözüküyor. Değişik bir güncelleme yaptım. Böyle farklı farklı özellikleri var. Onu bir yer oturup bir bakmam lazım. Birkaç güne, yani bu videoyu izledikten sonra birkaç gün içinde bu doku paketini Discord grubumuzda paketler kısmına koyacağım. Güncellenmiş haline oradan ulaşabilirsiniz. Evet, yani şu anlık böyle. Dediğim gibi her şeyin bir sırası var. Hepinizin dediğini yapacağım. Ama öncelikler ve tercihler her zaman daha önemli. Yani mesela bir kardeşimiz bana dedi ki abi bir tane otel yap. Bu otelin içi hastane yap. Bu hastanenin içinde köylüleri işte tedavi edilsin, daha ucuza satın alıp satma işlemleri yap. Çok güzel fikir abi. Harbiden çok güzel fikir. Mesela bunu yapacağım ama şu anda acelesi, yani şu anda ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olduğu zaman yapacağız. Her şeyin bir sırası var canlar. Hepinizin dediğini yapacağım. Siz rahat olun. O zaman bizim klasik hareketimizi biliyorsunuz. Uzak çekime geçip adamızı yapmaya başlayalım. Piu!
Evet, arkamdaki adayı bitirdim sonunda. Şimdi size bunun detaylarından bahsedeceğim. Anam. Şimdi öncelikle detaylardan bahsedelim. Neler var, neler yok, eksik gidik ne, onlardan bir bahsedeyim. Bu nokta dediğim gibi AFK noktası olacak. Buraları işte bu şekilde yaptım böyle. O videoda görmemiş olabilirsiniz ama ben şuraya şey koydum. End rod koydum. Bunu kırayım. Bunların uzamasını engellemem lazım. Üzerine ip koyabilirim. Ya da herhangi bir blok, hani sanki balonmuş gibi bir görüntü sunabilirim. Onu bölüm arasında ben mantıklı bir şekilde düşünüp ne koyabilirim ne koyamam düşündükten sonra oraya bir şeyler eklerim. Zincir koyabilirim aslında ama bunlar tam ortada oturmuyor. Üzerine bir blok koymam lazım. Belli olmayan bir blok. Hani o şekilde hallederiz. Sonra buraya işte tropikal balıklar koydum. Buraya mantar koydum. Böyle şey ışık veren şu Nether'da bulunan mantarlar var ya, ondan koydum. Sen gel bakayım. Sonra işte dediğim gibi tropikal balıklar, bitkiler, çiçekler. Buraya da ağaçlar falan var. Burası bizim AFK noktamız olacak. Bir git artık şuradan. Peki neden AFK noktası? Ya dediğim gibi güzel olması lazım. Şimdi aklımda ileriki planlarda var ama şu anda ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok. Onu peşi peşin söyleyeyim. Peki neden bunu diyorum? Biliyorsunuz ametistleri biz büyütmek için ametist mağaralarına giriyoruz ve orada böyle farklı şekilde olan ametistler var. Ve ametistler bunların üzerine büyüyorlar. Ve silk taşla bunu alamıyoruz. Olur da ileride silk taşla alabilirsek bunları, buraya bir tane ametist farmı yapmak istiyorum. Ama şu anda pek belli olmaz. Hani ne yaparım ne yapmam. Bu arada size dediğimi bilmiyorum. Ben iki bölüm arasında bayağı bir shulker blok kullandım. İşimize yarar ümidiyle. Hani kullanıyoruz zaten. Hatta göstereyim içindekileri ben size. Havai fişek, kazma kürek malzemelerimiz, kızıltaş sistemlerimiz, ender incisini ben sömürdüm. Onu sonra konuşuruz. <laughs> Neden sömürdüm? Evin altındaki bir proje için sömürmüştüm. Videonun başında gösterdim herhalde. Tam bilmiyorum. Göstermediysem de sürpriz olmuş olur. Neyse. İşte yemeklerimiz burada, iksirlerimiz burada, zırhlarımız, temel bloklarımız, solid olmayan bloklar, yani yarım blok cam falan. İşte bölüm malzemeleri, kullandığım malzemelerden kalanlar bunlar. Burada ağzına kadar şey doluydu. Nasıl derler? Taş maş doluydu buraya yapmak için kullandığım madenler falan vardı. Buranın altında bu şekilde madenler var. Güzel bir sanki yerden sökülmüş gibi dursun diye yaptım. End rodları kullandım. İşte ışık versin diye, karanlık gözükmesin diye. İşte burada ametistlerimiz var. Burada bunlardan var. Elle kıramam bunu şu anda, çok kötü olur. Şunu şöyle kırsam mı acaba? Neyse kırma, boşver. Sonra aşağıda ne var? Aşağısı da çok güzel. Sanki bu yerden sökülmüş, yukarı çıkmış gibi burayı içine doğru kazdım, ışıklandırdım. Bu şekilde sanki yerden sökülmüş gibi duruyor. Yani işte bu şekilde yani bizim yaptığımız sistem. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Yakın zamanda restorasyon işlemlerine geçeceğiz. İşte şu demir farmını geliştireceğim. Köylü ticarethanesi yapacağım. Creeper farmını daha yüksek katlara taşıyacağım. Koyun farmını güncelleyeceğim. Balkabağı farmı zaten haddinden fazla verimli. O bir kat yapmama rağmen çok fazla verim sağlıyor. Ki videonun başında da göstermiş olmam gerekiyor size zaten. Yani bu şekilde. Bir dahaki bölüm ne yapacağımı bilmiyorum. Bir dahaki bölüm gene yapı bölümü olmaz. Çünkü bir bölüm yapı, bir bölüm sistem bölümü yapmak istiyorum. Ama yakın zamanda altın farmına da girişmem gerekiyor. Çünkü altınlarla ilgili birkaç planım var. Devasa şeyler yapmak istiyorum altın bloklarıyla. Dekoratif amaçlı çok güzel gözüküyorlar.
Altına zaten ihtiyacımız yok. Yani az çok biliyorsunuz durumumuzu. Zaten üstümüz netherite. Altın bloklarını kullanabilmemizin tek yolu ticaret yapmak ya da piglinlerle ticaret yapmak. Ya bunları işte zamanla yapacağız. Kullanacağız. Bir şekilde hallederiz ya. O kadar sıkıntı olmaz. Tamam o zaman. Bir dahaki bölüm yapacağım şeyi buldum ben şimdiden. Bir dahaki bölüm görürsünüz. O zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.